Merhaba arkadaşlar, e, dersimize hoş geldiniz. Bugün ileri seviye Farsça metin okumaları e, çalışması yapacağız. E, şu ana kadar beş çalışma yapmıştık. Bugün altıncısını yapacağız. E, bugünkü çalışmada Nizami, Nizami isimli yine meşhur bir e, İranlı şair var. Onun hayat hikayesini anlatıyoruz. E, bu hayat hikayesine dilerseniz sesi eşliğinde ben size dinletmek istiyorum bu sefer. Daha önce ben okudum ama orijinal sesi eşliğinde dinleyelim. Bu sesi yine altta, e, videonun altında paylaşıyorum ben. Yine oradan indirebilirsiniz dersten sonra. Dilerseniz hemen başlayalım.
نظامی. Nizami Gencevi از شاعران مشهور ادبیات فارسی در قرن دوازدهم میلادی به شمار می‌رود. ویژگی اصلی در آثار او داستان‌سرایی در قالب شعر است و او در اغلب اشعار خود به نقل داستان‌های عاشقانه می‌پردازد. گرچه محتوای آن‌ها تنها محدود به این موضوع نبوده، سرشار از نکات ظریف و علم و حکمت است که نشان از آگاهی گسترده او به دانش و فرهنگ روزگار خود دارد. آثار او همچنین دارای ترکیبات و الفاظ خاص فارسی و عربی و تشبیه و استعاره به همراه توصیف و قوت بیان است، به گونه‌ای که زمینه مناسب برای تعمق و تفکر بسیار را فراهم می‌کند. مهم‌ترین آثار نظامی در مجموعه پنجگانه‌ای به نام خمسه یا پنج گنج گرد هم آمدند. این پنج اثر که در قالب مثنوی سروده شدند عبارتند از مخزن الاسرار، خسرو و شیرین، لیلی و مجنون، هفت پیکر و اسکندرنامه. نخستین اثر به نام مخزن الاسرار یا منبع رازها شامل فراخوانی به خودشناسی، خداشناسی و نکات زیبای اخلاقی است. منظومه دوم خسرو و شیرین داستان عشق میان دو دلداده به نامهای خسرو و شیرین است، به همراه سخنانی از باربد نوازنده و موسیقیش. داستان لیلی و مجنون نیز بازگو کننده عشق مشهور میان دختر و پسری به نام لیلی و مجنون است که ریشه‌های عربی دارد و جزو ادبیات کلاسیک اسلامی به شمار می‌رود. هفت پیکر اثر چهارم نظامی در خمسه است که رویدادهای مربوط به بهرام، پادشاه ساسانی و داستان‌های پندآمیزی از زبان هفت همسر اوست که برای وی روایت می‌کنند. و سرانجام اسکندرنامه که اشعاری راجع به اسکندر مقدونی پادشاه یونانی است که به ایران لشکرکشی کرد و تخت جمشید را آتش زد. از سال‌های تولد و وفات این شاعر بزرگوار اطلاعات دقیقی در دست نیست. تنها واضح است که در شهر گنجه در جمهوری آذربایجان کنونی می‌زیست. نسخ دستی مختلفی از آثار او در موزه‌ها نگهداری می‌شوند و کپی آن‌ها نیز همه جا قابل تهیه می‌باشد.
Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen e, çevirisine geçelim. Yine çevirisi aşağıda metin olarak var, e, sözcükler var. Biz burada yine cümle açıklaması yapalım. Nizami Gencevi şairimizin adı. Ez şairen meşhur edebiyat-ı Farsi. Yani Fars edebiyatının meşhur şairlerinden Nizami Gencevi ne zaman? Der karni devazdahome miladi. Miladi on ikinci yüzyılın Fars edebiyatının meşhur şairlerinden Nizami Gencevi nedir? Beş şomar miravet sayılmaktadır. Nizami Gencevi on ikinci yüzyılın Fars edebiyatının meşhur şairlerinden sayılmaktadır. Vijegi esli der eser u, vijegi özellik, esli, asıl, temel, der eser u, onun eserlerinde temel özellik, onun eserlerindeki temel özellik nedir? Dastan sarayı, dastan sarayı yani hikaye anlatma, hikaye söyleme. Nasıl hikaye söyleme? Der kalıbı şiir. Şiir kalıbında hikaye söylemektir. Onun e, eserlerinin temel özelliği. Ve bu der eglab-ı eşar-ı hod ve o e, şiirlerinin çoğunluğunda, egleb çoğunluk, sıklık, şiirlerin çoğunluğunda ve nakl, e, naklederek ve nakl dastan payı aşıkane miperdazet. Dastanhayı aşıkane yani aşık çana, yani aşıklarla ilgili, aşkla ilgili e, hikayeleri ne yapar? Naklederek miperdazet dile getirir. Evet, o şiirlerin çoğunluğunda e, aşkla ilgili hikayeleri e, naklederek dile getirir diyebiliriz. Bakalım. Gerçi e rağmen diye bunu genelde çeviriyoruz. Gerçi e, muhtevai anha tenha mahdud be in e, mevzu nebude. Gerçi e, muhtevai anha onların muhtevası, onların içeriği tenha yalnızca mehdut ve sınırlı, neyle sınırlı? İn mevzu. Bu konuyla sınırlı e, olmamış. Serşarez, serşar dolu, bir şeyle dolu. Serşarez, e, nokat-ı zarif, zarif noktalar ve ilm hikmet ve ilim ve hikmetle ve zarif noktalarla doludur ki bu e, nişan es, e, nişanesidir, göstergesidir. Agahi gösterdeği u. Onun geniş bilgisinin e, göstergesidir. B neyin üzerine? B danişu ferhangu rüzgarı hod. Yani kendi zamanının kültür ve e, bilgisiyle, bilimiyle ilgili onun e, derin, geniş bilgisinin göstergesidir. Şuradaki anlattığımız şeyler. Devam edelim. Asar-ı u hemçonin, onun e, eserleri hemçonin ayrıca darayı e, sahiptir. Darayı burada est. Darayı est yani şuna, şuna sahiptir anlamında. Darayı terkibat, terkipler.
Ve elfaz, elfazlar, lafızlar, işte e, söylemler, cümleler. Elfaz-ı has, evet, yani özgü, hase Farsi ve Arabi. Yani Arapça ve Farsça e, ya özgü lafızlara, terkiplere, terkibatlara ve e, ayrıca teşbih ve istihare, istihare bunlar edebi sanatlar biliyorsunuz. Teşbih ve istihare ve teşbih ve istihare ile birlikte e, açıklama ve e, fikir beyanına, ifade gücüne nedir? Sahiptir. Dare, şutare, bunlar hepsine sahiptir. Ve gune ki öyle ki öyle bir şekilde ki e, zemine münasip, zemin alana, zemine alan demek, e, uygun bir e, alan ne için? Bereye, iç şunun için tahammuk ve tefekkür, yani düşünce, tahammuk, derinleşme, tefekkür, düşünme için e, ne yapar? Besyarra feraham mikunet. Yani, yani çok e, düşünme, yani aşırı düşünme ve derinleşme için uygun bir münas, uygun e, bir zemin ne yapar? Feraham mikunet sağlar. Feraham mikunet sağlar. Şimdi arkadaşlar ben böyle çeviriyorum. Bu sıcağı sıcağına, yani doğaçlama bir çeviri. Aşağıda her zaman dediğim gibi düzgün çevirisini veriyorum. Yani bu metni indirip buradan da tekrar e, karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Neredeyiz? Buradayız. Muhimterin Asar-ı Nizami. Nizami'nin en önemli eseri Der Mecmuye Pencgane. Şu mecmuada, hangi mecmuada? Beş, beşli, beşli mecmuada, mecmuada nasıl bir mecmua? Bename. Şu isimle, şu isimle Hamse, yani beş, Hamse Fars, Arapçadan geçiyor. Beşli, beş anlamına geliyor zaten. Hamse ya pençgenç veya beş hazine, ya beş hazine veya beşli adıyla adıyla beşli bir mecmuada ne yapılmıştır? Gerdem ameden, gerd, gerdem ameden derlenmek, toplanmak anlamına geliyor. İşte bu beşli mecmuada e, en önemli eserleri toplanmıştır, derlenmiştir. İn penc asar, in penc eser ki der galibi mesnevi surude şudat. Bu beş eser ki onlar e, mesnevi kalıbıyla e, söylenmiştir, yazılmıştır. İbareten les, yani şunlardan ibarettir. Bu da bir kalıptır. Neymiş? Mehzarul Esrar, e, Hosrav Şirin, Leyli ve Mecnun, Heft Peyker ve İskendername. Bunlar şimdi biraz sonra açıklayacak zaten. Bu beş isimle e, derlenmiştir. Nokustur eseri, Nokustur eser bir nami Mahzunul Esrar ya Menbe-i Rasa Şamil Ferahani be Hodşinasi, e, Hoda Şinasi ve Nokat Zibai Ahlaki est. Evet, birinci eser e, Esrar e, ve ya menba-i rasa. Burada da Farsça açıklaması demiş. Rasa e, sır, gizem, gizemlerin kaynağı. Mesela Esrar da zaten bu anlama geliyor. Arapça bir tabir. E, bu, bu eser şamel şu, şunlara sahiptir. Şamel est. Yani şunları kapsar diyor. Ferahani be Hodaşenasi. Ferahani çağrı, davet anlamında. Ferahani be e, yani kendini tanımaya, kendini bilmeye, Hodaşenasi Allah'ı bilmeye ve nokat-ı zibayı ahlaki ve ahlaki güzel e, noktalara nedir? E, sahiptir. Bu noktaları içerir. Devam edelim. Menzume-i Dovom ikinci menzumesi Hosrov Şiiri, Hosrov Şiiri ikinci menzumesi Dastan-ı Aşk-ı Miyane Du Deldade be namhay Hosrov Şirin est. Be hemrah sokhanay az Barbede, Nevazande ve Musikiyeş. Evet. Şimdi ikinci eser Hosrov ve Şirin e, dastanı hikayesidir. Aşk, e, aşk hikayesidir. Nerede? Meyane du Deldade. İki aşık arasındaki aşk hikayesidir. Sonra bunlara şu isimlerle Benamhaye, Hosrov ve Şirin. Şirin ve Hosrov isimli iki aşık, iki e, aşık arasındaki aşk hikayesidir ve e, devam etmiş ve e, müzisyen Barbet'in müzisyen Barbet'in sözleri ve müziği eşliğinde. Bu şekilde bunu e, çevirebiliriz. Müzisyen Barbet'in e, müziği ve sözleri eşliğinde e, Şirin ve Hosrov isimli iki aşık arasındaki aşk hikayesidir. Toparlamak zor oluyor arkadaşlar. Dastan-ı Leyli ve Mecnun, Mecnun ve Leyla e, destanı hikayesi. Niz bazgu konende eşk meşhur miyar dohter peseri be nam Leyli ve Mecnun est. Buraya kadar alalım. Evet, Leyli ve Mecnun hikayesi de ayrıca, niz ayrıca bazgu konende tekrar anlatılması, eşk meşhur, meşhur aşk, miyan arasında, kim arasında? Doktor ve peseri. Evet, bir kız ve bir erkek arasındaki meşhur hikaye. Sonra bu kızla erkeğin adlarını söylemiş. Benam, Bename, Leyla ve Mecnun isimli bir kız ile erkeğin arasındaki meşhur e, aşk hikayesinin tekrar anlatılmasıdır ki bu durum, yani bu olay Rişihayı Arabi, e, Arapça köklere sahiptir ve Coz ve Edebiyat-ı Klasik-i İslami be şomar miravet ve e, İslami klasik edebiyatın arasında sayılır ya da bu klasik İslam edebiyatı parçası sayılır diyebiliriz.
Heft peyker, heft peyker yine yedi, yedi eş, yedi heykel, yedi vücut anlamlarına da gelir. Peykerin birçok anlamı var. Eseri çağrı Nizami der Hamse est. E, Nizami'nin dördüncü eseri, yani Hamse'deki, beşlideki dördüncü eseridir Heft Peyker. Ki ruydathay merbut be ruydat olay, ruydatha olaylar, ruydathay merbut be Behram. Behram'la ilgili olaylar, burada onun kim olduğunu söylüyor. Padişah Sasani, Sasani padişahı ve dastanhay pendamizi ve e, yani nasihat içerikli hikayeler ez kim tarafından? Zeban heft hemser ust. Onun yedi eşinin dilinden e, işte nasihat içerikli hikayelerdir ki bereye ve rivayet mikonet. İşte bu yedi eş e, onun için rivayet ediyorlar. Bu neyi? E, nasihat içerikli hikayeleri. Evet, bu cümleyi de toparlayalım mı? Toparlayacak mıyım? Emin değilim arkadaşlar. Yine de bir deneyim. E, Heft Peyker bu eser de e, Nizami, e, Gence Nizami'nin dördüncü, beşlideki dördüncü eseridir ki e, Sasani Padişahı Behram'la ilgili olayları ve e, onun e, yedi eşinin dilinden ona e, e, anlatılan e, e, nasihat içerikli hikayelerdir. Diğer cümleye geçiyorum ve Serencam ve e, en son Eskendername, Eskender bir eserin adı ki Eşare Raci ve Eskender Makedoni Padişah Yunani est. Buraya kadar alalım. Son eser İskendername ki Eşar şiirler Racibe, bu Racibe de yine ilgili demek. Bu da kullanılıyor. İskender Makedoni, Makedonyalı İskender yani Yunan padişahı e, Makedonyalı İskender e, hakkındaki şiirlerdir ki o e, İran leşker keşi, leşker keşi kert ki o İran'a asker çekti, yani İran'a saldırdı ve Taht-ı Cemşidra ve Taht-ı Cemşid'i ateşle yaktı. Evet, yani son eseri de e, Yunan padişahı Makedonyalı İskender'le ilgili şiirlerdir ki o padişah İran'a saldırdı ve Taht-ı Cemşid'i yaktı. Taht-ı Cemşid biliyorsunuz İran'da meşhur bir tarihi bir yer. Ez salhay tevellüd, tevellüd ve vefat in şair bozurgvar italet dakiki der dest nist. Evet, ez salhay tevellüd ve vefat yani ölüm ve doğum tarihleri ile ilgili bu şairin, bu büyük şairin doğum ve ölüm şairleriyle ilgili kesin bilgiler derdest nist elde yoktur. Yani elimizde bu şairin doğum ve ölüm tarihleriyle ilgili dakik, dakik kesin bilgiler yoktur. Tenha sadece vazıh sadece açıktır ki, aşikardır ki der şehri Gence, Gence şehrinde der Cumhuriyeti Azerbaycan Ekonomi, şimdiki Azerbaycan Cumhuriyeti'ndeki Gence şehrinde mizist yaşıyordu. Zisten yaşamak.
En son cümle nüshe desti muhtelifi az asar u der müzeha nigahdari mişevet mişeven. Evet. Müzehay e, müzelerde e, saklanmaktadır. E, onun eserlerinden e, çeşitli e, nüshalar, el nüshaları, el yazmaları ve kopya anha ve onların kopyaları niz ayrıca e, hemece her yerde e, kavale e, tehiye e, bir bir başı. Evet. Onun e, kopyalarına da da yani her yerde ne diyor? Ulaşılabilir, elde edilebilir diye çevirebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu e, gördüğünüz gibi bu seviye metinleri gerçekten toparlamak, sıcağı sıcağına toparlamak zor oluyor. Siz yine e, bu videoyu dinledikten sonra muhakkak bu P D F dosyasını indirin. Buradan da bir karşılaştırın bakın. Sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitirdik. Bir diğer e, çalışmada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.